Fenerbahçe taraftarları onu heyecanlandırmış gibi görünüyor. Ne dersiniz Taner, senle başlayayım.
Ee, yani bize gelen e, mesajlardan kat ve kat fazlasına maruz kaldığını düşünürsek e, bu heyecanı derinden hissettiğini anlayabiliyorum. Gerçekten de özellikle sosyal medyada, işte YouTube'da, diğer platformlarda o kadar fazla Fenerbahçe rüzgarı esti ki önümüz geçmiş bir ay içerisinde. Sen de sana gelen mesajlardan bunu çok yakından hissediyorsundur. E, bu heyecanı ya da bu coşkuyu eminim ki Jorge Jesus da e, yardımcıları üstünden, avukatı üstünden, kendisi bizzat olmasa bile derinden hissetmiş olmalı. Çünkü olayın Portekiz medyasına yansıyan mesajlarına, işte manşetlerine baktığımız zaman aslında Fenerbahçe'nin ne kadar istekli olduğunu biz oralardan da takip ediyorduk ve biliyorduk da. Ee, çok heyecanlı. Fenerbahçe'nin bu transferi açıkçası e, bu kadar hızlı bitirebileceğini beklemiyordum. Geçtiğimiz dönemlere nazaran çok çok hızlı biten bir teknik direktör transferi ve e, Fenerbahçe için çok büyük bir artıdır. Çünkü işte ligi açacaksınız, kamp başlayacak ve şu anda Fenerbahçe'de e, ki Jorge Jesus'un bundan iki buçuk üç ay öncesinden takıma çalışmaya başladığını Sayın Ali Koç zaten açıklamıştı. O yüzden de mutlaka elinde bir liste var. Transfer gelecekler, gidecekler, kafasındaki isimler belli ki. Şunu da söyleyeyim, ben Jorge Jesus'un bazı isimleri o yurt dışındaki Sayın Ali Koç'la yaptığı toplantıda başkana sunduğu kanısındayım. Ve o prensipte anlaşma noktasına gel, gelindikten sonra belli şartlar sundu denilmişti yani, hatırlarsınız.
Evet, evet, evet.
O şartlar arasında bazı oyuncu isimleri olduğu düşüncesindeyim. Ve onlar da muhtemelen e, Başkan Ali Koç ve ekip tarafından şu dönemde prensipte anlaşıldı ve e, Jorge Jesus da ben geliyorum ondan sonra dedi gibi gözüküyor.
Elbette e, hocanın gelişi belki level'ın en önemli kısmıydı ama bir de getirecekleri. Taner'in de söylediği gibi Savaş Çorlu.
Şimdi Taner'in satır aralarından şunu aldım. Bu kadar e, çabuk biteceğini beklemiyorum dedi. Hayret, beklemeyenlerden. Herkes bekliyordu çünkü. Ben e, bu fotoğraf, medyaya sızan fotoğraftan önce Ali Bey'in iki kere, üç kere Portekiz'e gidip bizzat görüştüğünü biliyoruz.
Evet.
Ve o fotoğraftan sonra o fotoğraftan sonra doğru ısrarla söylediğim bir şey vardı.
Hatta ilk duyur, biz duyurmuştuk o yolculuğu da.
İsmail Kartal Fenerbahçe'yi şampiyon yapsa dahi Fenerbahçe'nin yeni sezonda hocası Jorge Jesus'tur. O görüntüden sonra, o görüntü öyle bir görüntü değil ki yani orada Portekiz Cumhurbaşkanı'ndan tutun Fenerbahçeli iki yönetici, avukatlar oraya gidilmiş. Ellerde çantalar var. Çok sıkı belki bir, yani bir gün süren bir görüşme yani daha uzun vadede görüşen transferler de bunun içinde kapsayan belki Mesut Özil olayına kadar birçok detay konuşulmuştur. E, renkli bir kişilik, tecrübeli bir teknik adam, başarılı sistem olarak. Taner, şimdi sen Portekiz Ligi'ni biliyorsun. Mesela e, üçlü savunmada oynatan herhalde Portekiz Ligi'nin yüzde sekseni falan üçlü savunma oynuyor şu anda.
Genellikle evet.
Yani dünya üzerine baktığımız zaman üçlü savunmayı herkes Portekiz'de üçlü savunmaya dönmüş. Hocanın baktığımız zaman dört dört iki, dört iki üç bir, dört üç bir iki hepsi var ama maça göre, rakibe göre oyuncu değiştireceğini görebiliyoruz. Renkli olarak şu anda sezonun tartışmasız en kariyerli hocası bakıldığı zaman.
Tabii.
Yani bu <clears throat> Süper Lig'e yeni dönemde damga vuracak. Kadro olarak baktığımız zaman Fenerbahçe'nin kadrosunun iyi olduğunu ve bu sezon dört yıllık Ali Koç döneminin en iyi bitirme ligi. Hem puansal anlamda hem de takımın eskilerin ayrılması, devre arasında gelenlerin bir kaynaşması, İsmail Kartal'ın son dönemdeki başarısı bize şunu çok net gösteriyor. Fenerbahçe şu anda e, belki iddialı olacak ama Fenerbahçe şampiyonluğun iki üç transferde beraber yani en iddialı takımı olabilir. Olacak gibi de gözüküyor. Hoca disiplinli, otoriter ama az önce senin de söylediğin gibi sevecen bir babacan bir tarafı var. Mesela renkli kişi o platformun üzerinde oynadığı görüntü muazzam bir görüntü.
Ben o, onu çok seviyorum. <laughs> O dans harika.
Muazzam bir görüntü. Defalarca izlesem, ben onu daha önce ilk Jesus gündeme geldiğinden beri izliyorum. Hiç sıkılmayacağım ve ger- gerçekten izlerken böyle keyif alacağım bir görüntü. Bir taraftan da çok ciddi bir e, otoritesi olduğunu biliyorum.
Evet evet.
Fenerbahçe'deki en büyük sıkıntı şu olabilir. İletişim konusunda kim yönetimle Jorge Jesus arasında köprü kuracak? Bundan önceki çalıştırdığı dönemlerde Portekiz'de mesela hep bu konuda e, çok üst düzey insanlar varmış. Şimdi baktığımız zaman burada e, Jorge Jesus'un çıkardığı futbolcular arasında Fenerbahçe'de beğenilmeyen Slimani otuz otuz beş milyon euroya galiba transfer olmuştu. E, dolayısıyla orada Sporting'den çıktı. Daha arkasından e, Gabigol mesela yine bu hocanın çıkardığı, Bruno Henrique yine aynı şekilde. Burada Fenerbahçe'de dokunuşları olacağı futbolcular olacaktır.
Mutlaka.
Mutlaka iki tane de en az yıldız getirecektir. Yani böyle bir teknik adam mevcut kadro tamam ama iki tane yıldız kim olacak?
Tabii.
Marcelo mu olacak? Yeni adaylar mı olacak?
Konuşacağız. Oyun sistemini de tartışacağız aramızda ama bir ilk açıklamalarına bakalım isterseniz. Jorge Jesus neler söylemiş kulüp televizyonuna, hedeflerinden bahsetti, izleyelim. Evet, e, tabii Fenerbahçe'de uzun süredir e, gelmeyen şampiyonluk, ligdeki e, o elde edilemeyen başarı, baş, yani başarısızlık ne olursa olsun ilk hedefi her zaman için lig şampiyonluğu noktasına getiriyor.
Evet.
Evet, Avrupa'da da geçmişinde iyi finalleri, hani başarılı dönemleri var Jesus'un ama gerçekçi bir şekilde öncelikli hedefin lig şampiyonluğu olduğunu vurgulamış açıklamasında da.
Hı hı. sekiz yıldan bahsetti. Uzun süren bir şampiyonluk hasretinden bahsetti açıklamalarında ve bir diğer taraftan da zaten Başkan Ali Koç'un bu kadar fazla Jesus üstünde yoğunlaşmasının e, sebebi e, önünde bir seçim olması aynı zamanda. Artık E, kongrenin bir başarısız sezona daha tahammülün olmadığını kendisi de farkında. O yüzden de olası bir vasatın altında, hatta vasat seviyesinde bir sezon tabii ki de Sayın Başkan'ın da e, kongrede epey bir zorlanmasına neden olacaktı. O yüzden de Jesus ismi tabii ki de şu an taraftarlar nezdinde büyük oranda en azından e, çok böyle beğeniyle karşılanan bir isim ve e, sadece Fenerbahçe taraftarları değil, diğer takım taraftarlarının da mesajlarına baktığımız zaman e, birçok taraftarın Jesus'tan e, dolayı aslında bir heyecan duyduğunu da hissedebiliyoruz ve görüyoruz da. E, Şu anda bir değer katacak. Fenerbahçe'de zaten geride kalan sezonda kötü bir oyundan çok bahsedemiyoruz. Özellikle İsmail Kartal dönemine baktığımız zaman bu ligin e, Kartal döneminde en iyi takımlarından bir tanesi Fenerbahçe'ydi. Hatta ilk sırasında yer alıyordu puan ortalamasında. Şimdi işleyen bir çarkın içerisine Jorge Jesus dahil oluyor ve zannetmiyorum ki İsmail Kartal'ın oynatmaya çalıştığı oyunun dışına çok çıkarak takımın bütün dengelerini bozup e, kadroyu baştan aşağı değiştireceğini çok düşünmüyorum. Yapacağı hamleler mutlaka olacaktır ve bunlardan bir tanesinin gol noktası, bir tanesinin sağ bek, bir tanesi de sol bek olacağı kanısındayım. Çünkü e, biliyorsunuz ki devşirme e, sağ bek ve sol bekte Fenerbahçe oynadı. O yüzden de bu noktalarda mutlaka bir isteği olacaktır. Son adam konusunda da zaten geçtiğimiz hafta özellikle e, Portekiz medyasında çıkan haberlerde Seferovic'i çok istediğinden bahsediliyordu. E, bir golcü transferini ben Berisha'nın özellikle yerine geleceği düşüncesindeyim.
Peki Savaş, sana gelmeden diğer haberimizi de bir getirelim çünkü o da transferle ilgili. Sonrasında değerlendirmelerimizi sürdürelim. Tabii ismi geçmeye başladığından beri zaten pek çok transfer iddiası vardı. Artık resmiyete kavuştuktan sonra da artacaktır. Peki e, özellikle de Portekiz basınında çok konuşuldu biliyorsunuz. O isimler e, kimlerdi? Bir haberimizde detaylandıralım. Evet Savaş, sana yayından önce de Marcelo ismini <laughs> sormuştum ben. Konuşuyorduk seninle, sohbet ediyorduk. Tabii bu isimlerden bir tanesi e, sadece. Aslında Fenerbahçe tarafının e, doğrulamadığı bir isim. E, onun haricinde Carvalho yine e, çok gündeme gelmişti. Ve pek çok haberimize de izledik. E, futbolcu var. Daha önceden aşina olduğumuz, bildiğimiz e, bir isim de var. Sen nasıl yorumluyorsun? Bu isimler dışında da belki duydukların vardır.
Şimdi Marcelo bir defa gelirse herhalde Türkiye'ye gelmiş e, kariyer açısından, kupalar açısından
Yani Pepe e,
Pepe gibi bir oyuncu yani aslında
e, kupa olarak belki fazla olabilir.
olabilir tabii. Çünkü Real
yani
Kupa sayısı, kupa sayısı, kupa sayısı önemli çünkü orada çok ciddi
Madrid kariyeri çok uzun sürdü.
yani orada bir Pepe var.
şey.
Beşiktaş'ın
otuzun üzerinde vardı kupası diye biliyorum ben.
Pepe'nin mi?
Hayır, Marcelo.
Marcelo'nun yirmi altı galiba.
Marcelo yirmi altı.
yirmi altı galiba. Tam emin olmamakla beraber yirmi altı diye hatırlıyorum.
yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı.
Ee, çok ciddi bir kupa. Bunların içinde Şampiyonlar Ligi, Süper Kupa var.
Çok Roberto Carlos,
Şimdi Roberto Carlos'un orada olması, bu sözleşmenin e, yenilenmemesi, Fenerbahçe ile hem orada hem burada e, yani Roberto Carlos'un Fenerbahçe ile Real Madrid'den sonra yollarının kesişmesi, burada çok ciddi izler bırakması, aynı mevkide oynuyor olması, Fenerbahçe'yi anlatıyor olması, Ali Koç'la o dönemden tanışıyor olması bu transfer neden olmasını dedirtiyor.
Marcelo.
Evet.
Yani olmaması için bir sebep yok. Açıkçası böyle önemli bir teknik adam, böylesine önemli bir kadro. yüzüncü yıl şampiyonluğu, ben bunu aşağı yukarı üç aydır söylüyorum. Daha sezonun ikinci yarısı başlamamıştı. Önümüzdeki sezon şampiyonluk şimdiden bütün takımların dikkatini çekiyor diye. Bugün Dursun Özbek de o şampiyonluğa vurgu yapmış. Yani yüzüncü yıl şampiyonluğuna. Önümüzdeki günlerde çok daha fazla dikkat edeceğiz. Ben iki tane yıldız bekliyorum. Yani Fenerbahçe Sayın Ali bir değil iki yıldız.
Bir de değil, iki yıldız.
Sayın Ali Koç gözü karartmış vaziyette. Burada çok net Jorge Jesus'la bunu başardı. Çünkü o dört yıldır baktığın zaman Koku Ersun Yanal, Erol Bulut, Peter Pereira, Emre Belözoğlu, İsmail Kartal, tüm hocaları toplayalım. Yani hepsinin ayrı ayrı bir kariyeri var, hepsinin ayrı bir şey var ama bir Jesus'un toplamında etmeyeceğini görüyoruz. Yani kariyer anlamında. Dolayısıyla burada bu takımı sadece Jesus'a bu kadroyla emanet etmek o şampiyonluk hedefine yetersiz kalabilir. Bir de bu tip hocaların mutlaka istekleri vardır. Bekliyorum ben. İki tane transfer, birisi sol bek olacağı net. Bir de forvet bu konuda. Yani Mesut'u merak ediyorum. Mesut ne olacak? Mesut'un eğer yol ayrımı yol ayrımı olmuş olsaydı bence bu zamana kadar olurdu.
Herkes onu merak ediyor.
E, Mesut gibi soruncu, sorunlu oyuncularla çok e, net bir şekilde kazandıkları da var, kaybettikleri de var. Kaybettiklerinden bir tanesi Orka, e, Oscar e, Cordoba mesela Trabzonspor'a gelmişti. Onunla da mesela çalıştı. Orada da e, çok iyi bir oyuncuydu. O da Trabzonspor'da çok beklenir.
üç yüz tane maçı var birlikte.
Evet, birlikte üç yüz maç az bir maç değil.
Aynen.
Çok sevdiği insanı o çizgilerin dışına çıktığı zaman silebilen bir teknik adam bahsediyoruz. Evet, çok babacan görüntüler var. Çok disiplinli, çok otoriter. Burada iletişime ben özellikle vurgu yapıyorum. E, Portekiz'de özellikle Benfica döneminden çok iyi tanıyan arkadaşımla konuştum. İletişim çok önemli kendisi için. E, Portekizce sadece çok fazla konuşuyor olması. Vitor Pereira da bu konuda mesela iletişim konusunda çok şeydi. Karşısında kesinlikle kıyaslama yapamayız yani burada. Vitor Pereira ile e, Jorge Jesus'u. Ama e, iletişim konusunda mutlaka çok önemli bir isme bağlı olması. Anahtarı teslim edeceksiniz bir defa. Eskiden biz ne gördük bir sezon boyunca Taner? Burada yaptığımız yayınlarda da. Fenerbahçe'de kötü gidişe Ali Koç el koydu. Fenerbahçe'de kötü gidişe Ali Koç işte Samandıra'ya geldi.
Artık koyamazsınız o eli.
Oyuncularla bunu yapamazsınız. Ben geldim futbolcularla yemek yiyeceğim, yok. Bugün e, Kalli mesela Kalli altı maç kala Adnan Polat, Adnan Sezgin siz benden habersiz futbolcumla toplantı yaptınız diye istifa ediyorum dedi.
Evet. Bu da aslında iyi bir şey.
Gece evine gittiler, toplantılar yaptılar, bırakmadılar. Bazı teknik adamların disiplini vardır. Almanların burada mesela e, Jorge Jesus da bu konuda çok çok ciddi. Yani hı hı. Brezilya'da mesela o bir banka sahibi olan kulübün mesela sahibi olduğu takım çalıştırırken kimseyi bu konuda taviz vermez. Yani ben kulübün sahibiyim ama hayır, ben kulübün sahibiyim. Siz bana anahtarı verdiniz, ben bunu yapıyorum. Burada da işini yapar. Başarılı bir şekilde başlarsa eli çok daha güçlenir.
Ve e, ben tekrar söylüyorum, iyi işler yapacağına inanıyorum. Yani böyle bir teknik adamın Fenerbahçe'nin teklifini kabul ederken bütün kozlar orada oynanmıştır. Ben iddia ediyorum şu anda Ali Koç'un da Jorge Jesus'un da o medyaya sızan görüntülerin olduğu toplantıda şu anda kağıt üzerinde herkesin gelecekleri gidecekler bellidir. Bu saatten sonra yapılacak toplantılarda sadece formalite. Fenerbahçe'yi tanımak, tesisleri tanımak, personeli tanımak. Oturalım da şu listeyi belki güncelleyelim olur bırak. Ben şunu istiyorum, bunu istiyorum herhalde buraya bırakmamıştır. Bilmiyorum, bana katılır mısın?
Ben de aynı kanadayım.